C E S iki bin yirmi beşte B M W ne yaptı diye soranlar vardı. Arkadaşlar şu anda yanımda B M W kendi geleceğini gösteriyor. Yepyeni bir vizyonunu paylaşıyor. Gelin yakından bakalım. Aydınlatma ünitesini görüyorsunuz. B M W'nin daha önce böbrek dediğimiz ama şimdi yeni bir isim vermemiz gereken ünitesini görüyorsunuz. Aynalara veda mı edeceğiz yoksa geçiş aşamasında böyle aynalarımız mı olacak? Şimdi de özel bir izinle bu otomobilin içine gireceğiz. Kapımızı şimdi açacağız. Kapı kolunun nasıl açıldığını gördünüz. Benim daha önceden B M W i X'te çok severek kullandığım üniteler burada farklı bir şekilde görünüyor. Ama asıl değişiklik içeride sevgili dostlar. B M W Panoramic Vision adı verilen yepyeni bir teknoloji var. Gördüğünüz gibi ihtiyacınız olan bütün bilgiler camın hemen altında ve derinliği de var. Gerçekten güzel bir teknoloji olduğunu söyleyebilirim. Kaç kilometre menzilim var? Gitmem gereken mesafe nedir? Hava durumu nasıl? Saat kaç? Her şeyi bu ekranda görebiliyorum. Buna ek olarak tabii ki yine ortada bir ekranımız var. Oldukça farklı tasarıma sahip B M W i X ile başlayan bu cesur değişim devam ediyor anladığım kadarıyla. Tabii ki şu anda bir konsept otomobili görüyorsunuz ama gelecek için çok güzel ipuçları veriyor. Anlattığım bu bilgilerden sonra ne düşünüyorsunuz? B M W'nin geleceği hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için de mutlaka takip edin.